Buke bukani dot mame buke şemame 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 buke dot mame dot mame dot mame buke
Önce Türkiye'de Şanlıurfa'da buluşmuşlardı. Gabonlu Natya, Kürtçe söylediği Şemame türküsüyle başbakanı mest etmişti. Aradan bir yıl geçti, bu kez Başbakan Erdoğan Gabon'a gitti. İş adamlarıyla yaptığı toplantının ardından salondan ayrılırken Gabon'daki Türk okulunda okuyan bir kız çocuğu yanına geldi.
Hep beraber çektiler.
Başbakan Şanlıurfa'da tanıştığı Natya'yı hemen tanıdı ve Şemame türküsünü bir kez daha söylemesini istedi.
Bizden bir parçayı gayet güzel söylemiş.
Şemame buke dot mame dot mame dot mame
Başbakan türkünün ardından Natya'yı üniversite eğitimi için Türkiye'ye davet etti.
Biz sizin kızları biraz kaçıralım.
Nous allons un peu, un peu euh, enlever vos filles un peu. Pour...
Bir de bizim orada evlendirelim.
Et puis on, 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 on pourra lui trouver un mari.
Natya Başbakanın davetine olumlu bakıyor. Zaten geçen yıl Türkçe olimpiyatları için geldiği Türkiye'de birçok ili gezmiş.
Maraş, Osmaniye, Adana, Mersin, Van.
Natya o uzun seyahati boyunca
Düğümlendi derken söz bitti.